Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Altınsoy. Bugün Neon 1 ile evde keyifli vakit geçirmenize yardımcı olmak için oldukça keyifli ve ailecek çok eğlenebileceğiniz bir aktivite yapacağız. <laughs> Nereye gidiyorsun? Evdeki oyuncakları kullanarak son derece kolay bir şekilde kendi stop motion animasyon filmimizi yapacağız. Bu videoda biz de Almira'nın evdeki oyuncaklarını kullanarak birlikte birkaç küçük stop motion videolar yapacağız. Uzun yıllar yönetmenlik yaptığım için ve bir yandan da tabii Almira benim YouTube videolarımı izleyerek büyüdüğü için kameraya hiç yabancı değil. Ama bana sık sorduğu sorulardan bir tanesi de çizgi filmlerin nasıl yapıldığı. Şimdi birlikte onun oyuncaklarını kullanarak küçük bir animasyon film yapacağız ve o da bana bu konuda yardımcı olacak. Önce telefonlarımıza ücretsiz olarak Stop Motion Studio uygulamasını indirelim arkadaşlar. Hem iOS hem de Android işletim sistemi telefonlarınıza indirebilirsiniz. Sonrasında uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Stop Motion Studio uygulamasını açtıktan sonra New Movie seçeneğine tıklıyoruz ve burada görüyorsunuz bir kamera işaretine ok işareti var. Kamera işaretine yönlendiren bir ok işareti var. Oradaki kamera işaretine tıklıyoruz. Şu anda Stop Motion video yapmaya hazırız. Her çektiğimiz fotoğrafı, her kareyi arka arkaya sıralayacak ve biz bunu düşünerek kendi koreografimizi kafamızda kurup küçük bir senaryo, mesela bir hareket, işte bu kaykayla başlayıp mesela bu kaykayın öne doğru hareketini planlayacağız. Bunu yaparken de tıpkı eski çizgi filmlerde olduğu gibi her kareyi ayrı ayrı fotoğraflayacağız. Bana yardımcı olacak mısın şimdi? Tamam. Her kareyi ayrı ayrı fotoğraflayacağız. Şimdi kaykayla başlayalım. Almira.
Efendim.
Hadi kaykayı şimdi her söylediğimde öne doğru itip bir tık öne alıp sonra elini çeker misin? Şimdi bekle. İlk kare fotoğrafı alıyorum. Şimdi kaykayı biraz öne alalım. Evet, çok güzel. Bir tane daha. Bir tane daha. Birazcık yana kaydı ama önemli değil. Bir tane daha. Tekrar. Tekrar. Çok az. Evet. Çok az. Evet, aslında gördüğünüz gibi burada oyuncaklarla kendi küçük film stüdyomuzu kurduk ve onlara hareket vererek sinemada birçok örneği olduğu gibi stop motion tekniğiyle animasyon bir film oluşturabiliyoruz. Sinemada çok kullanılan bir şey bu. Tim Burton'un Corpse Bride seviyorsanız, ki ben çok severim, yine stop motion tekniğiyle çekilmiş animasyon filmdir. Zaten Tim Burton animasyonla başlamış, yani stop motion animasyonlarla başlamış bu işe. Çok sevdiğim bir yönetmen ve çok aslında zahmetli bir iş. Yani öyle tabii film çekmek de zahmetli ama stop motion çok büyük sabır ve emek gerektiriyor. Şimdi biz devam edelim. Bir kare daha öne alalım. Evet. Eyvah. Dur. Bir tane daha öne al. Yavaşça. Evet. Daha küçük hareketler kızım. Dur. Evet. Tekrar.
Şimdi onu böyle yana kaldır. Deminki gibi yap. Az önce olmuştu ya. Böyle çevir. Hani devrilmişti ya. Tekrar devrilsin. Evet, böyle bitirelim. Şimdi o da oraya gitmiş, devrilmiş olsun. Şimdi bir bakalım ne çekmişiz. Küçük bir hareket görüyor musun? Gel. Nasıl çizgi filmler nasıl yapılıyor diyordun. Sana anlatmıştım, hatırlıyor musun? Gel. Bak gördün mü? Şimdi o hareket etmiş oldu. Tabii birazcık aslında kulaklık kullanabilirdim. Kulaklık da burada var ama ben özellikle ekrana bakarak çekmek istediğim için kulaklığı kullanmadım. Çünkü bazen biraz ters ışıktayız. Bazen net koymamız gerekebiliyor burada. Fokus yapmamız gerekebiliyor. Dokunuyorum o yüzden nesnenin üzerine. Şimdi şöyle yapıyoruz. O topu yavaş yavaş bu tarafa getireceksin. Okey. Filme devam ediyoruz, tamam mı? Bir hareket daha verelim. Şimdi tamam. Daha küçük hareketler. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Çevirerek yapar mısın aynı şeyi? Evet, tamam. Tekrar çevirelim. Evet, tekrar. Evet. Bir saniye hayatım. Tekrar. Tamam, çok büyük bir hareket oldu. Zıplayarak, yani atlayarak jump cut gibi olacak ama. Tekrar. Evet, bu güzel. Evet, tekrar. Tamam, dur, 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 dur. Çek elini. Şimdi ne oldu? Kızım. Şimdi tekrar buraya. Aşkım git. Hah, yavaş, tamam. Şimdi bir tane daha getir. Evet.
Keçisi çıkmış.
Dur, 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 dur. Netliyorum. Şimdi tekrar çıksın oradan. Hayır, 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 geri değil. Mesela şöyle çıkmış olsun. Tamam, bırakalım. Eyvah. Gel izleyelim şimdi ne çekmişiz. Bak bak bak, top geldi ama telefon orada biraz hareket etmiş. Telefonun sabit olması ya da çektiğiniz kamera kullanıyorsunuz sabit olması çok önemli. Bu telefon araba mıydı?
Evet.
Tamam, telefon arabamızı birazcık küçük hareketlerle her söylediğinde öne alacağız. Ama önce bir tane fotoğrafını alayım ben. Evet, şimdi bir tane öne alalım. Evet. Bir tane daha. Evet, bir tane daha. Evet, bir tane daha. Çok oldu ama neyse. Bir tane daha. Elin girdi kızım. Bir tane daha.
Evet, birazcık daha. Evet, tekrar. Tamam, dur öyle, çok çevirdin kızım. Kadrajdasın, biraz geri. Evet. Tamam, izleyelim ne çekmişiz. Bakalım ne çekmişiz. Bak elin girdi, gördün mü? O kareyi atacağız mesela. O kareyi nasıl atabiliriz? Şöyle gelelim. O kareyi bulalım. Elinin girdiğini. Bak bu kareyi atacağız şimdi. Sileceğiz. Neden? Çünkü el girdiği zaman görseli orada bozuyor. Ne diyoruz? Delete. Sildik. Şimdi daha akışkan bir görüntü olacak. Görüyor musun? Bak yine bir yerde elin girmiş. Gölgen. Gölgemize de dikkat edeceğiz demek ki artık, tamam mı? Şurada gölgemiz girmiş. Gördün mü? Gördün mü? Şimdi ne yapalım? Daha farklı bir hareket yapalım mı? Sonunda nasıl bitirelim bunu? İstersen onu da ben yapayım. İster misin?
Sen yap, sen.
Tamam.
Bir şey kıpırdat hadi.
Tamam. Şimdi de Almira evet kameranın başına geçti. Ve burada da biraz daha küçük hareketlerle bir video yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Neyle yapalım? Bunu neyle istersin? Mesela bu arabayla mı?
Arabayla. Telefonla.
Neyle?
Telefon arabayla.
Telefon arabayla mı?
Hı?
Tamam. Telefon arabayla güzel bir hareket yapalım o zaman. Şimdi bak, telefon arabamız diğer arabanın önünde. Böyle aldık. Şimdi sen her ben söylediğimde buna basacaksın, tamam mı kızım? Bas şimdi bir tane. Bir tane çektik. Şimdi bekle. Bas. Tekrar. Hızlı değil, sakin. Tekrar. Tekrar. Bekle. Acele etmiyoruz hayat.
Ya da sen yaptığında.
Tamam.
Olur mu?
Evet, bekle. Hayır. Çünkü elim de çıkar. Şu an basarsan elim de çıkar. Çektin mi? Onu sileriz. Tekrar bas şimdi. Bekle.
Sen elini çektiğinde yapayım ben.
Evet.
Ama sen söyleme.
Tamam. Aferin. Tekrar basar mısın? Erken bastın. Acele etmeyeceksin kızım. Evet. Tekrar bas. Bakalım ne çekmişiz.
Şimdi de şu küçük arabayı oynat.
Hiç acele etmiyoruz. 2'ye kadar say, o zaman basabiliriz.
1, 2, 3.
Hayır, ben elimi çektim. Saydın mı? Saymadım. Tekrar çektim.
2, 3.
Tamam, bas. 3'e kadar mı sayacaksın? Ver ben basayım. Sen basmak istiyorsun.
Ben.
Tamam, sen basacaksın ama ben sana söylemeden asla basmıyorsun, tamam mı? Tamam.
Evet. Buradaki arkadaşımızı şuraya alalım. Bir tane basar mısın? Bas bir. Şimdi bunu baştan yapacağım.
Neden yapamadın mı?
Şunu şuraya alacağım.
Ama yüzün görünmüyor kızım.
Hı, şöyle yapacağız bunu. Niye yüzü görünmüyor kızım?
Bilmiyorum. Evet.
Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım.
Hiç durmayan bir bebekler.
Öbürü duruyor da bu durmuyor. Hazır mıyız?
Hı hı.
Şimdi basar mısın? Tamam. Hiç kımıldama.
Görünüyor elin.
Şimdi görünmüyor.
Çocuğun yüzü görünmüyor ama.
Evet, <laughs> görünmüyor. Şöyle yapalım. Bununki daha çok görünüyor.
Evet, o zaman onu çekelim.
Tamam, onu çekelim. Bir tane fotoğraf lütfen. Bekle. Evet. Bir tane daha. Şimdi tekrar. Ver bir de ben deneyeyim.
Ortadan bir de dene babacığım.
Ortadan çekmiyor işte. Sen ortaya bastığın için yanlış oldu.
Hiç elin görünmemiş baba.
Hep görünmüş. Nasıl görünmemiş? Bak şimdi. Tekrar yapıyorum. Şimdi bu çizgi film oluyor.
Nasıl? Televizyona bağlı mı?
Tabii televizyona bağlayabiliriz bunu. iPad'den de bazen çizgi film izliyorsun.
Hı hı.
Aynı şey.
İkisine bağlayalım.
Olur. Oraya da gönderir.
Ama nasıl göndereceksin? Tabii bilgisayarla göndereceksin. Bilgisayar çok işine yarıyor çünkü.
Evet, bilgisayar çok işime yarıyor kızım. <laughs>
Bak ruj da sürmüş. Ne güzel abi.
Ruj mu sürmüş?
Evet ruj da. <laughs> Evet.
Emin misin? Bence sürmemiş.
Bak kameradan bakmadı, şuna bak.
Dışarıdan mı bakayım?
Evet.
Tamam. Peki şimdi şuraya bak. İki tane hata var. Hemen o hataları alalım.
Sende de hata oluyor bak.
Bak. Evet olur kızım. Bende de hata olabilir.
Bak iyice bak.
Dur.
Dışarıdan. Dışarıdan bak bir babacığım.
Dışarıdan bakıyorum. Aa evet, birazcık ruj var gibi. Ya da dudakları pembedir belki de.
Evet. Ya pembe dudak olmaz ki.
Niye benim dudaklarım ne renk?
Ten rengi.
<laughs> Bu da oldu.
Benim dudaklarım hangi renk?
Pembemsi ten rengi.
Ten rengi evet.
Evet, şimdi de başka bir şey yapmak ister misin?
İsterim isterim.
Ne istersin?
Şu pembe arabayı hareket etmek.
İstersin, öyle mi?
Evet. Peki yoksa bunu nereye koyacağız baba?
Bunu mu koyduk? Bunu da şöyle koyduk. Şimdi pembe arabayı hareket ettireceğiz, tamam mı?
Ben hareket ettireceğim.
Geç o tarafa.
O tarafa.
Geç o tarafa.
O tarafa.
Hı. Hadi aşkım.
Sen mi?
Sen hazır mısın?
Ben mi? Evet.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Seni görmemem lazım. Geri çekil. Buraya kadar çekil. Evet.
Her hareketten sonra onu yapacaksın. İstersen arabayı birazcık öne al. Kendine doğru. Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Bekle. Tamam, şimdi arabayı birazcık öne al. Çok az. Tamam, çek elini. Sadece öne doğru hareket vereceğiz. Şimdi birazcık daha öne alalım.
Şimdi ben çekmek istiyorum baba.
Tamam. Tamam. Tekrar öne al. Birazcık. Şuna bas. Evet. Tamam. Şimdi tekrar öne al.
İkimiz yapmıyoruz.
İkimiz yapalım. Şöyle.
Sen yap, ben basayım.
Tamam. Tamam aşkım, öyle yapalım. Niye yer değiştirdik onu anlamadım ama.
Ama anlamadım ben.
Tamam, şimdi bir tane daha. Evet. Dönelim. Bas.
Çöpün ona basmasın.
Tekrar. Tamam.
Birazcık topu çeksene.
Bas kızım. Ve bakalım, gel izleyelim. Bak bir tane elimin girdiği var demiştim ya, sileceğiz. Hemen onu siliyoruz. Bu biraz sabır işi. Acele ettiğiniz sürece <laughs> mutlaka arada bir görüntü, eliniz vesaire giriyor arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. Tamamen sakin bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ama eğlendin mi?
Eğlendim, çok eğlendim hem de.
<laughs> Gel bakayım, gel izleyelim şimdi son filmimizi de. Bak araba nasıl hareket ediyor, görüyor musun? Tam bir çizgi film gibi değil mi?
Bir tamam. Şey baba. Onun televizyonu.
Tamam, televizyona da görüntüyü yansıtacağım. Televizyonda da izleyeceğiz.
iPad'e de ve senin bilgisayarına da.
Tamam. Benim bilgisayarıma da aktarırız kızım. Evet. Güzel vakit geçirdin mi?
Hı? Çok hem de çok.
Harika, tamam. Şimdi videoyu kapatalım mı? Kayıttayız biliyorsun.
Hayır. Kapatmayalım.
Kızım kapatalım.
Neden? Çok.
Kapat. Tekrar oynamaya devam ederiz kapattıktan sonra, tamam mı? Daha bunları montajını yapacağız. Beraber yapalım mı kurgusunda?
Olur.
Tamam, o zaman kapatalım mı videoyu birlikte, ister misin?
Evet.
Gel hadi o zaman. Hadi videoyu birlikte kapatalım. Şunu çekeyim dur. Ne oldu? Arkadaşlar biz Neon 1 ile bu videoyu hazırlarken oldukça keyif aldık. Umarım siz de güzel vakit geçirmişsinizdir. Evde sağlıkla ve keyifle vakit geçirmenizi sağlayacak uygulamalar için Neon 1 Instagram hesabını takipte kalın. Ben Burhan Altınsoy. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi kamerayı kapat. Kestik. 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 Kestik.